ForexCode kanalına hoş geldiniz. Bugün Sleeping Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım. Audio City programında indirdik. Sesimizi biraz daha kaliteli yapmak için. Videolarda sesimiz iyi gelmedi fark ettim. Uzun süredir video çekmeye üşendim yani. Bitirelim şu oyunu artık. Umarım sorun falan çıkmaz. Umuyorum. Video var. GeForce'dan kaydederken sesimizi ayarlayamıyordum. Şimdi böyle daha iyi olacak. Kavga istiyorlar.
Kill him! Dump him in the harbor when you're done!
Gel lan oğlum, çoktan beri de oynamamışız. Hiç uğraşmayalım. Gerek yok. Zaman kaybı. Şöyle hızlı bir şekilde temizleyelim. Yeni serilere başlayacağız da umarım yakın zamanda. Hava da çok sıcak ya.
Not yet.
They have some weapons in the trunk. You better take them.
Thanks. You better lay low.
Wait, what's going on, man?
Shit, they're Missus Chu's. They're coming after everything we got.
Who do these fucks think they are?
Big Smiley's coming. Wait, up here! Come on, let's move!
Yani artık bizim mahalleye saldırıyorlar. Onlar lazım. Püskürtelim. Hangi Hitman'ı da bitireceğiz tabi. Yayınlara da yavaş yavaş başlayacağız artık. Onu da belirteyim. Yine uzun süredir yayın yok. Videoda olmadığı gibi.
These fuckers are crazy!
İçeride birisi var.
Back alley!
Watch the front. I'll go check it out.
You stupid bitch! Where's Wei Shen? I got a message for him from Big Smile Lee.
Oh, yeah?
Ha, just a piece of shit I'm looking for. You're going to vote for Lee, you hear me? You don't, we're gonna fuck you. All your ancestors.
Bu hatayı yapmayacaksın oğlum.
These guys don't give up.
Bizde bu kadar adam yok. Haksızlık yine. Mafya serisine de başlamayı düşünüyorum. Ama Mafya serisinde biraz optimizasyon sorunu olduğu için bilmiyorum, pek emin değilim. Büyük ihtimal video yerine daha fazla yayın olacak. Hani video çekmeye üşendiğim için pek bahanem yok. Patlatma zamanı.
Careful of our guys.
Bu roket atarlar lazım olacak. Ondan kullanmıyorum.
Çok az kaldı. Şöyle on saniye boyunca daha dayanmamız yeterli.
It's just completely out of hand. It's us or them now. You see? Let's go.
Get in.
We gotta move! Oh, great, just fucking great.
Polisler nereden çıktınız ya oğlum?
Shit.
Bizim mahallemizde bizi polis kovalıyor. Bundan komik bir şey yok. Forza Horizon beş de çıkıyor bu arada. Onu da belirteyim. Büyük ihtimal alırsam hani çekerim ya. Bilgisayarım şimdilik birkaç oyun oynamaya el veriyor, çekmeye. İleride lazım ya güncelleyeyim. O da olacak iş değil. Yeni bilgisayar toplayacağız mecbur.
Where we going? We gotta get to Ricky. I don't want him on Big Smile Lee's side.
Bilgisayarı formatlamıştım ve yine aynı yerlere gelmek zorunda kaldım.
How are you gonna get him over? I got an idea.
Bilgisayar formatladığım için tabii ki save gitti. Yani bu kadar yine oynadım. Ondan sonra işte bir hafta boyunca ellemedim.
Where the hell is Jackie? Call him. Hey, Ricky. Whoa, easy, Ricky. Look, look. We have to talk.
I got nothing to say to you.
Calm down, okay? Listen. Big Smiley's coming after anyone who's a threat.
I work for Sonny Wo. We're Lee's biggest backers, and unlike you, I'm loyal to my friends. Sonny told me about you and Vivian.
What? Ricky, I didn't do anything. I swear it.
But
Sonny recorded a video of us together to blackmail me, and now the police have it. They're threatening to release it if I don't testify against Sonny.
What do you think Lee will do to her when he hears?
you said no?
Of all the people Sonny told me to be with, Wei is the only one who said no. The only one. Even you. You didn't say no.
Listen, Ricky, you have to choose.
Ya kendini öldür ya da senin yanına geri dön.
Lee will probably ask you to kill her yourself. Or you can get her out of here, keep her safe, and Sonny stays in jail.
Okay, okay, but what about Big Smile Lee?
You let me worry about Lee.
Listen up. You better keep a low profile for a while.
O herifi bulmamız lazım.
All right. See you.
Artık can sıkıcı olmaya başladı.
You got a lot of nerve after that shit Pendrew pulled at the funeral.
Eskiden haftada bir video atıyordum.
What, he sent you to finish the job?
Şimdi işte
Pedro doesn't know I'm here, all right? I'm completely violating protocol.
kanalın sağlığı açısından daha az video atacağım.
I never wanted you for this job. Because of what Dog Eyes did to your sister, I handle things in San Francisco.
İlerleme görürsem iki video çıkarabilirim.
But you've done better than anyone could have expected. I can only imagine the pressure you must have been under.
Don't get sappy on me now, Raymond.
Wait, you crossed Pendrew, right? He's cut you off, and this is your last chance to come in clean.
What? But what's he gonna do? Arrest me? Call me a rogue cop?
Başımıza yine bir şeyler gelecek ama.
Hold it right there. Head him down, New Shoes.
Try anything and your friend dies.
Sakın bakma lan.
Oh, he's clean.
Where's Jackie?
Go ahead. The man is down there.
Where's Jackie?
You're as dumb as you look.
Hani oğlum? Selam aleyküm.
Al sana Jackie dedi adam. Ama ben vereceğim sana şimdi cevabını. Bu beceriksizleri yollamayacaktın. Just Cause e, üçü bitirdim bu arada. Onu da belirteyim. Onu da çekmemi isterseniz belirtebilirsiniz yorumlarda. Şimdi bunu da çöpe sokacağız.
Where's Jackie?
You're never going to find him.
G T A playlist videoları gelebilir.
Stop!
Where's Jackie?
Ekip toplandığı zaman.
I don't know. I don't know what they did with him.
What do you mean you don't know?
I was just supposed to kill you. I don't know anything about the other guy.
Bizi tuzağa çekmişler. Hadi geçmiş olsun.
Who does?
D Y, eighteen K's head enforcer.
How do I get to him?
I don't know. I only talk to him by phone.
You tell me, and I might let you live, you stupid fucker.
I only talk to him on my phone. Here, take it.
Telefonuma bakabilirsin dedi. Bakın şimdi orada o motorcu var, yoksa demek ki bir gariplik var bu işin içinde. Aynen öyle.
Hello?
Ziwa?
Who the hell is this? Where's Horseface?
This is New Shoes. I work for Horseface.
I'm not talking to you. Put your boss on.
He's dead. I hope you're not afraid of ghosts.
Şimdi cezalarını çekecekler.
Salty, this is Wei. I need a boat and I need a gun. Can you meet me in Kennedy Town? And Salty, make it a big gun, okay? I don't want to fuck around.
I need a lot of ammo, too.
Thanks.
Want a traveling companion?
Thanks, but this is personal.
Biraz yaklaşsınlar, o zaman halledeceğim bunu.
Pissing me off.
Bakacağız bakalım daha eğlenebileceğimiz bir oyun falan bulabilirsek onu çekeceğiz. Ben bu oyunları çok kez oynadığımdan dolayı artık pek eğlenemiyorum. Hani eğlensem bile reaksiyon pek veremiyorum. Eski videolara bakarak ne kadar kaliteli olduğunu anlayabilirsiniz.
Jackie! Jackie! Jackie, shit! Oh, fuck!
Fuck, man.
You're alive, come on.
Tamam tamam Jackie, tamam Jackie.
Now, you're okay. How'd they get you?
Man, it was Big Smile Lee, man. This guy fucking grabbed me at the fucking funeral.
Bu Jackie yakında ölecek.
Tossed me off the eighteen K, man.
Çok kaşınıyor, çok.
Yeah, they used you to get me into an ambush.
Çok gözü önünde olduğu için ölecek yakında.
Smile Lee.
Bayağı oynadım yine bu kadar ilerlemek için. Hani pek fark, fark pek sezeceğinizi düşünmüyorum.
So what do you want to do now? Elections tomorrow.
Hatta şu evimize gideceğiz. Fark etmiyor pek ev. Orasını gösteriyor diyor. Oraya gitmemize gerek yok yani.
Did you hear about the shootout at the Golden Koi?
Bunlar da yine dedikodu.
Things like this are happening.
I lost my job and...
Tamam.
Here I am.
Nerede lan bu?
Jackie!
Jackie? The fuck?
Has.
Oh my god. Jackie! Ah, fuck! Jackie! Ah! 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 Motherfucker! Ah!
Hello, Mister Shen. Or should I say, Officer Shen. <laughs> My name is Mister Tong. Perhaps you heard of me?
Fuck you! I'm no cop!
Your friend Jackie didn't think so.
Oğlum sen ölmeyecek misin lan?
He was most loyal, but then, I expect you wouldn't have told him anyway.
You must be a very dangerous man, Wei Shen.
Adam bizi uyardı ki.
Son of a bitch, I'll kill you.
Oh, save your energy, Mister Shen. You'll need it. The last cup I had in this chair lasted almost twenty-eight hours.
Haklısın, haklısın. Seni öldürmek için ihtiyacım olacak.
Would you like to try for a new record?
I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun On Yee. You do what must be done.
There were rumors. Before I'm done with you, you will confirm them. And then you will die.
That's what worries me, Wei. You're one of them.
Hadi. O alet çantasını burada bırakmayacaktınız oğlum. Sizin hatanız. Ne oldu lan? Hadi Wei, dayan. Jack'in intikamını almamız lazım. Al sana su. Baksana ya, nasıl yer ayarlamışlar kendilerine.
Bu görev laptop'tan yaparken o kadar zorlanıyordum. Özellikle tam şurada, tam şurada. Aha. Shift'e basıyordum. Okumuyordu yani. dört saat uğraşmışlığım var şu görev için.
I pay the rent, okay? So don't give me that.
Bu iş tamama yakın.
I suppose I should be impressed. You def- Oh, I see you cut your way amateur.
Bakın şimdi şundan dövüşürken fazla saldırmayın.
Hmm, but now amateur hour is over. <laughs> Now you die. Your determination is impressive.
Sürekli lazım şu saldırılarını.
You, you, you'll never win. You hear me? You never win, Wei.
Ne oldu lan? İt. Tamam, maxlamaya az kaldı. onuncu seviye olacak. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Onu da belirteyim. Emek veriyoruz ne de olsa. Siz de emeğimizin karşılığını boş bırakmayın.
All right, first.
Beğenmek iki saniye. Yorum atmak ise beş saniye. Yani fazla şey değil. Ama yazdığınız şeye göre de değişkenlik gösterebilir. Bu bıçak çok sağlammış ya. Bu bıçağı sonra istesek alamayız. Kapıdan da çıkabilseydik çok iyi olabilirdi aslında. Action for action başlasın.
What the hell?
Wrong side, asshole!
Adamlar kale yapmış ya. Ah be. Winston'un silahını almış ya.
I'm gonna kill you. Anyone who stands with Big Smile Lee. I'm gonna kill you.
Surprise! Shit.
Time to die, Lee.
Fuck you!
Yaralı adamdan da kaçmazsın bu arada. Çok iyi pindim lan.
Yo fuck Wei!
Öldürebilecekken ölmeyi seçti.
Bana yumruk atıyor. Bak, Ruix, bak, Ruix.
You want more?
Oha. <laughs>
Fuck you!
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Ah, dünya varmış.
Raymond. I,
Hey, hey, easy there, Wei. This man is in my custody.
Yes, sir.
You okay?
uh... Yeah. <clears throat> Where's Pendrew?
He's up for promotion. Interpol. He's done with us.
He's dirty, Raymond. He outed me to Big Smile Lee.
Take it from me, Wei. Whatever you heard, it won't matter.
Oo, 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 mastika, mastika.
Your voice will hear his papers. You did what you came here to do, right?
Oo, oo.
Let's get you cleaned up.
Bakalım bu zarfın içinde ne çıkacak.
Jang? The fuck? Uncle Po? Pendrew?
Hain Pendro'muş.
Uh, Superintendent Pendrew, I'm surprised to see you. Uh, you're the one who chased my boys away?
Po, you know why I'm here.
I can imagine all sorts of reasons. Uh, I'm sure you will tell me.
I'm moving on to greener pastures, but not without taking care of some unfinished business with you and Sonny first.
We had a deal, did we not, Pendrew? I gave you the Three Tigers. It made your career.
And I let you and Sonny continue operating.
A sacrifice you were willing to make.
At the time. I'm putting Sonny away, and with you gone, I'll finish this once and for all.
Vay şerefsiz.
Uh, ah, the only difference between you and me is... Uh, I know what I am.
Jesus Christ. Pendrew. I've got you, you son of a bitch.
Kurtlar Vadisi'ndeki Aslan Akbey gibi bu da plan kurmuş ya. İkisinde yöntemi fazla farklı değil yani. Aynı.
What would you like me to say? Whatever I did, I made Hong Kong a better place. I served the greater good. But you, you let them get to you. You abandoned your duty, officer, and became one of them. You deserve to be handed over to Big Smile Lee.
Did I? Well, Pendrew, I guess everyone gets what he deserves, including you. You ready for life in prison?
What?
Because all your old buddies are gonna be waiting for you. I made sure they found out what you did to Uncle Po.
That's a fucking death sentence.
I know.
Where you can't. I won't last a day in there.
That's the plan. Inspector,
Officer?
I just wanted to say thanks.
For what? It's me who should be.
For helping me close cases, do something I could feel good about. Hell, for helping me stay safe.
Bir serinin sonuna daha geldik.
My pleasure.
İzlediğiniz için teşekkürler.
So, what are you gonna do now?
Buraya kadar izleyenlere videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın.
I don't know.
Ve isterseniz tabi yorum atabilirsiniz.
Job's over. I don't really have anywhere else to go.
Ama yorumlar da çok önemli.
Strange to say it after all that's happened.
Büyük yazılarla yazmayı unutmayın.
Hong Kong kind of feels like home.
Yeah. But which Hong Kong, officer?
Böyle biraz daha değişik bir son yapsalar
He proved himself to be loyal to me, one way or the other.
çok daha iyi olurdu.
And isn't that what really matters? Leave him be.
Yes, Aunt Jane. Drive.